Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı.
İnsanın Kadri, Kadir Gecesi ve Ruhun Uyanışı. İnsan denen varlık doksan dokuz pencereli bir han imiş. Her bir penceresinden gördüğü bambaşka bir hal imiş. Kimi penceresinden rahmet ışığını seyreder, kimi perdelerini sımsıkı kapatıp karanlığa gömülürmüş. Her bir pencereden gördüğü, bildiği ve hissettiği birer deneyimmiş. Bazısı rüzgarı aşk bilip yola düşer, bazısı kaderinin seyircisi olurmuş. Zira bilmezmiş ki hangi pencereyi açarsa ruhu o renge boyanırmış. Dolayısıyla alacağını aldıktan ve hatırladıktan sonra da o pencereyi kapatmak gerekirmiş. Ve işte bazı anlar vardır ki insanın tüm pencereleri bir anda aydınlanır. Kadir Gecesi tam da o anlardan biridir. Bu gece kaderin yeniden yazıldığı, ruhun kendi özüne iade edildiği, duaların kabul gördüğü bir uyanış vaktidir. İnsan bu gecede hangi penceresini açarsa ruhu o hakikatin nuruyla dolar. Kadir, pencerelerin aralanma vakti. İnsanın kadri, Rabbine yöneldiği anlarda belirlenir. Kadir Gecesi, insanın kendi içhanesini gözden geçirme, pencerelerini hakikate açma vaktidir. Bu gece her nefis için bir fırsat, her kalp için bir arınma, her ruh için yeniden doğuş ve yaşam anıdır. Bu gece ne yapmalı? Tevbe ve arınma. Kirlenmiş camları silmeli, kalbi temizlemeli, yükleri bırakmalı. Dua ve niyet. Ruhun hangi pencereye yöneldiğini anlamak için içten bir dua etmeli ve yönelmeli. Kur'an'la buluşma. Bu gece ilahi kelamın indiği, kodların açıldığı gece. O kelamdan bir ayet bile okumak, idrak etmek kişiye ışık olacaktır. Sadaka ve iyilik. Pencerelerini başkalarının da görebileceği ışıkla doldurmalı. Teslimiyet ve tevekkül. Kendi yazgısını en güzel şekilde yazan Rabbine gönül rahatlığıyla ve güven içinde bırakmalı. Ve bil ki ey insan, kadri bilinen bir ruh, pencerelerini hakikatin ışığını açan bir can imiş. Bu gece pencerelerini sonuna kadar arala ve Rabbinin nuruna gözlerini aç. Çünkü Kadir sadece bir gece değil, ruhunun uyanışına vesile olan bir dönüş vaktidir. Kendine anka olma fırsatını ver. Yeniden doğ küllerinden. Yolumuz her daim sevgide buluşsun canlar. Perihan Taşdemir Taylı.
Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı.